Fransa Maliye Bakanı Le Maire'dan da bazı açıklamalar var bu vergilerle ilgili. Diyor ki ABD ile derin görüşmeler yapıyoruz ve yaza kadar bir anlaşmaya varmak için çalışıyoruz diyor ve Yellen'ın minimum kurumlar vergisi ile ilgili de spesifik önerilerini görmemiz gerekiyor diyor. Aynı zamanda Fransa Maliye Bakanı yapmış olduğu açıklamada %12,5'lik bir asgari vergi önerdikleri ve bunun da artırılmasının mümkün olduğunu söylüyor. ECB'den, Avrupa Merkez Bankası'ndan, Knot'tan da bir açıklama düştü. Euro bölgesindeki güçlü toparlanma Avrupa Merkez Bankası'nı ve PEP'i azaltmaya 3. çeyrekte başlamasına imkan verebilir diyor. Oldukça önemli. Yani tahvil alım programı dediğimiz pandemi fonunu erken bir şekilde azaltmaya ECB bu gelen datalardan sonra başlayabiliriz diyor. Kudret Ayyıldır'a gidelim. Avrupa'da tabii PEP'i azaltma ihtimalleri konuşuyor. ECB, Fed bunlar hepsi birbirine öncü göstergesi anlamında önemli. Şimdi ECB böyle bir programa başlarsa, para musluklarını erken kısmaya başlarsa biz Fed'den de aynı beklentileri negatif yönde fiyatlar mıyız? Yani özetle para ana vatanına koşa koşa gider mi Amerika'ya Kudret?
Öncelikle bu enflasyonla alakalı senin bitirdiğin yerden çok kısa bir şeyler aktarmak isterim Murat. Şimdi özellikle mobilyadır, beyaz eşya gibi sektörlerin son açıklamalarına baktığımız zaman da maliyetlerini fiyatlarına tam anlamıyla yansıtmadığını ve yeni dönemde bu fiyatlara yansıtabileceği vurgusu söz konusu. Mobilya tarafında özellikle dışa bağımlılıktan ziyade hani dolardaki yukarı yönlü fiyatlama reaksiyonuna çok ekstrem bir maliyet yansımamasına rağmen aracılık faaliyetlerinden dolayı fiyatların yukarı yönlü şiştiğini, beyaz eşya tarafında da özellikle ihracat yapabilmek için ithalat yapmak zorunluluğu olmasından dolayı da ister istemez işin maliyet boyutunu da bunu yeni dönemde de etkisini sürdürebileceği görüntüsü var. Yani özetle yeni dönemde de işe maliyet boyutları artacağı için kısır döngü olarak enflasyon tarafında baskılandırma devam edecektir. Bu sebeple de tek çözüm faiz değil, faiz sadece bunun bir manevrasıdır. Hükümete zaman kazandırmaktır. Enflasyonla mücadele için üreticinin maliyetini düşürecek adımlar atmak lazım ki tüketiciye daha ucuzdan malı satabilelim diyebiliriz. Şimdi global tarafa geçtiğimiz zaman da tabii ki bazı dönemlerde işte Fed dışında diğer merkez bankaları acaba Fed'den önce hamleler yapar mı diye konuşuyoruz. Daha önce Fed'in faiz arttırmaya ilişkin beklentinin olduğu bir dönemde İngiltere çıkmıştı devreye. Şimdi yine bu tarz görüntülerde Avrupa Merkez Bankası ile ilgili haber akışını takip edebiliyoruz ama özellikle ekonomik görüntüleri incelediğimizde Avrupa Merkez Bankası ABD Merkez Bankası'ndan önce bu aksiyona girebilecek durumda mı? Bu biraz soru işareti oluşturuyor. Çünkü hem işin Koronavirüs süreci henüz daha yeni yeni toparlanmaya başlayan bir ekonomik görüntü. Bunu PMI detaylarından da çok net bir şekilde görebiliyoruz ki Avrupa tarafında hizmet PMI tarafında hala daha istenilen noktalarda değil. Amerika'da çok daha iyi bir hem istihdam piyasasında hem de göstergelerde bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. İster istemez tabii ki bu tarz haber akışları var ama işin rasyonele dönüşmesi, yani realiteye dönüşmesinde birazcık daha zaman olacağını söyleyebiliriz. Tabii ki ister istemez bu kadar bol bir para döneminden sonra ister istemez işin sıkılaşma boyutuna girilecektir ama işin bu sıkılaşma boyutu Avrupa'daki mevcut vaka sayılarını incelediğimizde, aşılanma sürecini incelediğimizde biraz daha geç olacağını söyleyebiliriz.
Kudret AYYILDIR, vermiş olduğum bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. GCM Menkul Değerler'in Araştırma Müdür Yardımcısıyla konuşmuş olduk.
Ben teşekkür ederim.